İyiyim, sen nasılsın?
Ben dedim.
Bana sarılırsan sana çikolata alacağım.
Meyve suyu da alacağım.
Meyve suyu da alacağım.
Dipçi de alacağım.
<laughs> Cipsi de alacağım. Tamam ama sarılman lazım.
Meyve suyu da alacağım.
Tamam ama sarılırsan alacağım. Hadi sarıl alayım. Sarıl hadi. Hmm, babam, babacığım. Sana kamyon alayım mı?
Evet.
Başka?
Beton arabası.
Beton arabası. Başka? Başka söyle. Kepçe.
Kepçe.
Başka? Ne?
Bab, benzin arabası.
Aa, benzin arabası, yakıt tankeri yani. Tamam. Başka?
Ambulans.
Ambulans başka.
Polis arabası.
Oo, polis arabası. Başka?
Kamyon.
Kamyon. Başka? Tır.
Tis.
Tır. Başka?
Polis.
Polisi söyledin. İtfaiye. Başka? Başka?
Başta.
Başka ne olursa tren, uçak, helikopter.
Motor.
Aa, motor evet.
Çöp arabası.
Aa, çöp arabası. İnanmıyorum. Unutmuşum ben onu. Başka?
Otobüs.
Otobüs. Otobüsün tekerleği.
Ah, bakın.